Merhaba, ben Fatmanur Erdogan. Bugünkü konumuz Homo economicus. Profesör Doktor Murat Çokgezen'in Homo Economicus adlı kitabından Kurban Bayramı ve Etkinlik adlı makalesini dinleyeceğiz. Bir Kurban Bayramı daha kaçan kurbanlar, kendini kesen kasaplar, postunu kime vermeli tartışmalar arasında geçip gitti. Kimileri bayram tatilini fırsat bilip tatile, kimileri ise bayramlıklarını giyip el öpmeye gitti. Kurban kesip etini dağıtanların yüreğini huzurla, alanların yüreği mutluluk, karnı etle doldu. Müslümanlar sosyal dayanışmanın güzel bir örneğini verdiler. Sembolik olarak hoş gözükse de Kurban Bayramı'nda kesilen kurbanlarla yapılan sosyal yardımlaşma etkin bir yöntem mi? Yoksa aynı miktar kaynak harcayarak daha etkin bir sosyal adalet mekanizması kurmak mümkün mü? Öncelikle doğrudan yapılan sosyal yardım faaliyetlerinin dolaylı olanlara göre daha etkin olduğunu söylemek gerekir. Bu yüzden bir kuruş vergi kaçırmak için bin takla atanlar kurban kesmek için birbirleriyle yarışmaktalar. Mesela müşterisine fiş vermemek için her türlü numarayı yapan mahallemizin bakkalı bayram günü koca bir danaya birkaç milyar saymaktan kaçmamıştı. Çünkü vermek istediğimiz şey aslında karşılıksız olmuyor. İnsanlar verdiklerinin karşılığını maddi ya da manevi olarak almak istiyorlar. Bu nedenle verilen bir parça kurban karşılığı alınan bir teşekkür ya da minnettar bir bakış olarak verene geri dönmekte. Kurban kesmenin mahallede sağladığı itibar da cabası. Halbuki vergi verdiğinizde bundan yararlananlardan bir karşılık göremiyorsunuz. Alan bunu havadan gelmiş bir para olarak görüyor ve vergi verene karşı kendini borçlu hissetmiyor. Bu yüzden şimdiye kadar hiçbir fakir vatandaşın şehrin vergi rekortmenini yoldan çevirip aldığı sosyal yardımlar için teşekkür ettiğini ben duymadım. Ancak et dağıtarak yapılan yardımın ekonomik olarak etkin bir mekanizma olduğunu da söylemek zor. Çünkü eti alan verdiğiniz ete sizin ödediğiniz bedel kadar değer vermeyebilir. Bu durumda aradaki fark kadar kaynak ısraf etmiş demektir. Örneğin siz eğer komşunuza 30 milyonluk bir et parçası vermişseniz ama komşunuz cebinden para vermiş olsaydı o ete en fazla 20 milyon lira vermeye razıysa sizin 10 milyon liranız boşa gitmiş demektir. Yani siz 30 milyon ödeyerek karşınızdakini sadece 20 milyon liralık memnun edebilmişsinizdir. Halbuki cebinizden 20 milyon nakit vermiş olsaydınız komşunuz aynı derecede mutlu olacaktı ve 10 milyon da sizin cebinizde kalmış olacaktı.
Tüm ekonomiyi düşündüğümüzde bu 10 milyonların toplamının ne kadar büyük bir miktara ulaşacağını kolayca tahmin edebilirsiniz. Böyle bir hesaplama yapıp kaybın büyüklüğü hakkında fikir beyan etmek kolay değil. Ancak bazı akıl yürütmeler yapılabilir. Örneğin ayakkabısı su alan bir fakire 30 milyonluk et vereceğinize 30 milyonluk bir ayakkabı alsanız onu daha fazla mutlu edersiniz. Muhtemelen bu kişi eski etsiz diyetine devam edip kuru ayaklarla dolaşmayı tercih edecektir. Yine birçok kişi kestiği kurbanları yaşlılara, yaşlı bakım evlerine vermektedir. Halbuki yaşlıların önemli bir kısmı sağlık sorunları nedeniyle kırmızı et yememektedir. Yine kendisine et verilen kişinin gerçekten bu ete ihtiyacı olduğunu düşünsek bile çoğu zaman birden fazla kişiden et gelmekte ve bu durumda ya kişi et yemekten bıkmakta ya da etler bozulmaktadır. Peki bu yardımlaşma mekanizması nasıl daha etkin hale getirilebilir? En iyi çözüm yardımların nakit yapılmasıdır. Bu durumda yardımı alan kişi parayı ihtiyacına göre istediği mallara ve gerektiği zaman harcayacaktır. Böylece özellikle şehirlerde kurban kesmekten kaynaklanan görüntü kirliliği gibi sorunlar da ortadan kalkmış olacaktır. Tabii bazıları bu analizin kurban kesmenin sembolik yönünü ihmal ettiğini söyleyebilir. Bunun da çeşitli şekillerde aşmak mümkün olabilir. Örneğin çocuklara bu bayramda içi doldurulmuş kuzu oyuncak hediye etmek gibi bir gelenek başlatılabilir. Böyle bir davranış çocukların gözünde manevi günlerimizin sevdirilmesi yönünde onların gözü önünde bir hayvanın boğazını kesmekten daha olumlu etki yapacağı açıktır.